Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda da Recep İvedik var. Recep İvedik hoş geldin.
La oğlum hoş geldin la. Ne yapacağız la bugün?
Arkadaşlar bugün Recep İvedik beraber yani kısaca. Arkadaşlar Recep İvedik kafaya vs Sakar Bebek kafaya yapacağız arkadaşlar. Acaba hangisi daha güzel olacak? Sıra sıra arkadaşlar kafalarımızı yapacağız. Acaba ilk kim başlasın? Ben mi başlayayım, sen mi başlayacaksın?
La oğlum ben başlamayayım la. Ben ilk defa yapacağım için la.
Tamam ilk ben başlayayım o zaman.
Tamam oğlum ilk sen başla.
Tamam ilk ben başlayayım o zaman. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi kafa evimizi yapacağız. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videolarda daha fazla gelmesini istiyorsanız da videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Recep İvedik'i mutlu etmek istiyorsanız like atın.
Aynen oğlum like atın ha. 100.000 abone olacağız ha.
Aynen duydunuz arkadaşlar, 100.000 abone olacağız. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şimdi kafa evimizi yapmaya başlıyoruz. Recep İvedik sence kim kazanacak?
Oğlum tabii ben kazanacağım la.
Hayır ben kazanacağım, sen göreceksin, seni yeneceğim.
Hayır oğlum beni yenemezsin.
Umarım umarım İnşallah yenemem. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. O zaman arkadaşlar like attıysanız oyunumuza başlıyoruz. Neyse hızlıca arkadaşlar kafa evimi yapmaya başlıyorum. İzle bakalım kafa evi nasıl yapılıyormuş öğren.
La oğlum sen bana böyle öğretiyorsun la. En güzel kafayı ben yaparım ha.
Hadi bakalım umarım umarım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi başlıyorum. Şimdi ilk başta arkadaşlar kendime şöyle alacağım. Bunlardan alacağım. Şu beyaz alayım. Daha sonra arkadaşlar şuradaki gördüğünüz gri şey var. Bunu alacağım. Evet. Şimdi başlıyorum. Nasıl kafam varmış benim? Tamamdır. Şimdi bakayım şöyle 1, 2, 3. 3'ten sonra 4, 5, 6. Tamam 6 tane yaptık. Şimdi kendime bakayım. 2 buraya. Şöyle. Daha sonra 2 de buraya koyduktan sonra mis gibi oldu be. Vallahi güzel oldu ha.
La oğlum vallahi çok kötü yapıyorsun ha.
Ya yürek de arayacağım. Kendimi iyi yaptığımı hissediyorum ben. Sen karışma. Sen kendi şeyine baksana kafayı beni.
La oğlum seni karıştırmaz o ha. Osurtturma beni ha.
Tamam tamam osurma osurma. Arkadaşlar Recep İvedik osurunca valla çok pis kokuyor ya. Neyse neyse evimizi kafa evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de böyle kafa evlerde daha fazla istiyorsanız da yorumlarda arkadaşlar Recep İvedik yazmayı unutmayın. Doğru değil mi Recep İvedik?
Evet oğlum vallahi Recep İvedik gelsin ha. Hepinizi çok seviyorum.
Duydunuz arkadaşlar, Recep İvedik yazmayı unutmayın. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, biz de kafa evimizi yavaş yavaş yapalım ve bu Recep İvedik'i arkadaşlar biraz küstüreceğim kendisine çünkü güzel yapamadığını biliyorum. Yani kendisi güzel yapamadığı için beni kıskanıyor şu anda.
La oğlum sen de kıskanacağım la. Ostururum ha. Agresifim, dekotim.
Tamam ya tamam tamam. Kızma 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 kızma.
Tamam oğlum sen de kızdırma beni ha.
Ya tamam ya, Allah'ım yarabbim arkadaşlar vallahi bu da her şeye kızıyorum.
Bir şey kızmasa arkadaşlar valla ciğerimi sokacağım ya. Neyse neyse. Çok fazla arkadaşlar kendimizi dağınıklık yapmayalım çünkü bu Recep İvedik kızdık arkadaşlar bizi döver valla. Döverse arkadaşlar sıkıntı çıkabilir. Şöyle hemen yapalım bakalım. Bunu buraya koydum. Böyle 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 hop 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 hop. Tamamdır. Hop hop böyle koyduk. Bu arada arkadaşlar en kısa zamanda güzel bir kanala gelecek. YouTube kanalı açacağım bir tane daha. Orada arkadaşlar ev videoları tarz atacağım. Siz de arkadaşlar o ev videolarından istiyorsanız da yorumlarda arkadaşlar açıklama kısmına yazın. Açayım mı ya da açmayayım mı diye yorumlarda yazın. Ev videoları çekeceğim. Sizlere örnek olsun diye arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Hemen arkadaşlar kafa evime devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim arda.stronge. Gidip arkadaşlar takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında da var.
La oğlum seni takip ediyorum ben ha.
Anladık anladık. Recep İvedik'ler takip ediyorum beni. İzleyicileri söyledim.
Ha anladım oğlum.
Güzel güzel, anlaman iyi oldu. Neyse arkadaşlar. Hemen şimdi gördüğünüz gibi bunu böyle. Haydi bakalım, bu kapı güzel değil ya. Bu kapı güzel değil.
La oğlum ne güzel değil la o kapının. En güzel kapılardan bir tanesi la.
Ya sen de kapıdan ne anlan ya Recep İvedik, Allah'ını seviyorsan. En güzel kapı çelikten olur.
La oğlum vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? En güzel kapı vallahi en güzel kapı yok la. Harbiden.
Harbiden yok ya arkadaşlar. Gördüğünüz zaten en güzel kapı sadece bu var. Neyse hadi bakalım şimdi evimizin altına yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bunun altına arkadaşlar odundan yapacağım o yüzden. Hemen şöyle bu şeyi koyayım, hop set 5 yaptım. Oh yeah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tahtada yaptım altını. Şimdi hızlıca ne yapmam lazım benim? Şunu koyayım arkadaşlar, bunu. Tamamdır. Hemen arkadaşlar bir tane ne yapalım? Tablo koyalım. Tablonun İngilizcesi neydi? Tablo. Sign yazsam çıkar arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar tablonun ismini Allah'a şükür hatırladım ve paint oldu arkadaşlar kısaca. Aklıma geldi ve şimdi şöyle bir tane koyacağım arkadaşlar şuraya. Evet, çok güzel oldu. Hemen şuraya bir tane yatak koyacağım. Buraya yatağımı koydum. Daha sonra yanına bir tane arkadaşlar bilgisayarlı bir masa koyacağım. Şu arkadaşlar bir dakika, nerede o? Şunu ve yatağımızı değiştireceğim hop bundan. Evet, bir de bilgisayar koyacağım yanına. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya toplam 500 like gelsin. Hadi bakalım dostlarım, hepinizi çok seviyorum. 500 like bekliyorum. Hemen şöyle bilgisayarımızı koyduk. Evet. Gördüğünüz gibi benim evimde bu şekilde. Hemen halı koyacağım arkadaşlar. Bir dakika, halı koymam için de şuradan halı almam lazım biliyorsunuz.
La oğlum ne zaman bitecek la?
Ya bekle biraz ya, Allah'ını seviyorsan ya. Bekleme senin hiç böyle şansın yok mu Allah'ını seviyorsan? Bekle biraz daha, bitmek üzere ya.
Tamam la, bitmek üzereyse bekliyorum la.
Tamam ya bekle. Arkadaşlar bu Recep İvedik de valla kızınca görüyorsunuz sesi değişiyor. Anlamıyorum bu Recep İvedik'i de. Valla arkadaşlar bir kötü davranıyor bir iyi davranıyor görüyorsunuz zaten.
Tamam oğlum, kötü davranmayacağım ha, dinliyorum seni.
Ya tamam dinle beni ya. Arkadaşlar bir dinlemesi olmuyor zaten. Kulağı benim üzerimde arkadaşlar bildiniz ya. Sanki benim kopyam. Tabi tabi. Neyse. Devam edelim şöyle arkadaşlar. Hop bunu şöyle koydum. Bunu da böyle koydum. Tamamdır. Evim benim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hızlıca Recep İvedik'in evine geçelim. Recep İvedik hadi bakalım sıra sende.
Tamam oğlum, başlıyorum evime.
Hadi başla.
La oğlum ben başlıyorum ha. Hadi bakalım Sakar, ben başlıyorum.
Hadi başla hadi başla. Çok güzel fazla zamanın yok.
Tamam oğlum, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kendimi yapacağım. Bu arada benim ismim Recep İvedik. Osturan Rüstem derler bana. Hadi bakalım. Neyse kendimize bakalım öncelikle nasıl bir şekilmişim var ya bende. Ne kadar yakışıklıyım oğlum. Neyse bakalım bende ne var. Valla ten rengi var. Daha sonra sakallar var. Her şey var la bende. Ne yakışıklıymışım la oğlum. Valla neyse hadi bakalım yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hepinizi çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar hemen yapmaya başlıyorum. Buraya koydum. Hadi bakalım buraya koydum, iyi oldu. Buraya koyduk. Bakalım şöyle kendimize, valla ne kadar yakışıklıysam valla bir türlü yapamıyorum la. Hadi bakalım. Hop şunu yaptık. Bu nasıl bir şeymiş la böyle. Hop böyle. Ağzım burada. Burada ağızlarım var. Oh yeah. Hadi bakalım bunu koyduk. Oo Sakar ben ne kadar yakışıklıymışım la.
Harbiden ya ne kadar yakışıklısın böyle.
La oğlum ne zannettin beni? Tabii yakışıklıyım. Vallahi arkadaşlar bu yakışıklıyı da babamdan çekmişim ha. Öğrenmiş olun. Neyse çok fazla zaman kaybediyorum. Sakar beni yenecek. Ben yenmezsin izin veremem oğlum. Beni bu hayatta kimse yenemez. Şöyle yapalım ağzımızı. Vallahi çok güzel yapıyorum ha. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar siz de ev yapmak isterseniz Sakar'ın öbür kanalına gitmeyi unutmayın. Yeni kanal açacak, ona da abone olun ha. Neyse hemen şöyle devam edelim bakalım lo. Hop böyle yaptık. Şimdi gözlerimi yapacağım oğlum. Evlerim vallahi şekil, önümden çekil ha. Kaşlarımı yapayım böyle. Diklenme bana, kırarım kafanı. Şöyle hemen yaptık. Evet. Oğlum evim çok güzel oluyor la.
Harbiden Çok güzel evin oluyor.
Kıskanma oğlum, en güzel ev benim. Neyse devam edelim oğlum. Benim kafam nasılmış la böyle? Ne kadar zor kafam var benim. Neyse devam edelim dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Vallahi kanala abone olursanız hepinize like atacağım, yorum atacağım. Recep İvedik kanalına da abone olun ha. İsmi de Recep İvedik 01 ha. Neyse devam edelim, devam edelim. Hadi bakalım, en güzel ev benim olacak ula. Şöyle hop, bunu biraz daha ilerletelim. Hop böyle koydum. Bunu da koyarım. Oo.
Ya ne kokuttun be ya Allah'ım yarabbim. Recep İvedik bir kere osurma ya.
La oğlum kuru fasulye vermeseydin la o zaman. Niye kuru fasulye veriyorsun? Benim suçum mu ya? İçimde kalmış. Saldım gitti vallahi. Neyse vallahi bu sakar da hep kızıyor bana. Aa, çıldıracak bu sakar beni ya. Neyse yapacak bir şey yok. Sakar ne vallahi şükür ya. En güzel ev benim mi oldu yoksa sakarım mı oldu? Yorumlarda yazın bakalım dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hemen şöyle yapalım. Bunu da koy, bunu da. Hop böyle koyduk. Evet şunu da koyduk. Allah evim vallahi mükemmel yaptım oğlum. Hemen şöyle koyduk. Bunda bunda. Oğlum evimi yaptım ha.
Ya daha yapma, sabırlı ol ya Recep İvedik. Valla çok gaza geliyorsun ha.
Ya oğlum tabi gaza geleceğim. Seni yeneceğim için kıskanıyorsun ha. Neyse arkadaşlar, sakar kıskana dursun. Biz de evimizi bitirelim. Hop böyle yaptım, şöyle yaptım, öyle yaptım. Bıttırı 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 bıttırı. Vallahi benim kuru fasulyem hazırla kazanırsam.
Tamam hazırlayacağım.
Tamam oğlum, kuru fasulyeyi çok severim. Neyse hemen arkadaşlar kuru fasulye için birinci olmamız gerek. Yorumlarda beni içinden ha. Hepinizi çok seviyorum. Hemen şöyle yapalım. Evet yaptım böyle. Şimdi buraya güzel bir kapı koyacağım. Bu kapıyı beğenmemişti Sakar. Evet en güzel kapı budur ha. Evet şimdi evimi yapacağım. Öncelikle kendime bir tane yatak koyayım. Oh burada mışıl mışıl uyurum ha. Neyse şimdi hemen kendime güzel bir masa koyayım oraya. Masayı koydum. Evet benim evim bitmiştir oğlum. Neyse ben gidiyorum. Bana bu kadar yeterli. La oğlum benim evim bitmiştir ha. Hadi bakalım karşılaştırak.
Tamam o zaman karşılaştırak. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım şimdi karşılaştırmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kafa evlerimizi bitirdik. Ve şimdi arkadaşlar bu kafa evleri acaba hangisi kazandı? Onlar da arkadaşlar siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu gördüğünüz arkadaşlar Recep İvedik'in yani kısaca evi. Gördüğünüz arkadaşlar kafa evini çok güzel yapmış ama arkadaşlar sağ tarafını çok kötü yapmış. Acaba arkadaşlar kendisi öyle mi görüyor? Bir bakayım ona bir. Dur bakalım Recep İvedik, sana bakalım bir.
Oğlum bana bak bana.
Ya tamam bakmıyorum ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir bakalım. Benim de arkadaşlar kafam böyle. Şimdi evleri gezeceğim. İlk önce arkadaşlar Recep İvedik'in bir evini gezeyim. Hop bakayım bir evine. Aa, bir tane yatak koymuşsun. Niye öyle yaptın Recep İvedik?
La oğlum ben yazsam yeterli la sadece.
Ya tamam ya. Ne yaparsa yap. Arkadaşlar benim evimi de zaten gördünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim de evim bu şekilde. Hangisi güzel olduysa yorumlarda yazın. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.